Herkese merhaba, Minecraft Survival Games arkadaşlar. Survival Games'e Part 72 atlayacağız arkadaşlar. Ve Craft serverındayız arkadaşlar. Bugün yanımda adı neydi lan?
Ömer.
Ömer var yanımda. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk da senin adın neydi amına koyayım? Biz tanıştık.
Emre. Arkadaşlar biz oyunda tanıştık. Daha yeni. Sen buradakini al, ortadakini. Ben de bunu alayım direkt. Düzüme geçen hop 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 hop.
Uş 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 neler? Ananı hiçbir şey hiçbir şey.
Sen
Bana niye vuruyorsun lan?
what the fuck? Takip et.
Ben birisine rek atıyorum kanka. Hemen ölüyor bak.
Kanka.
Ananı.
Bak şimdi dur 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 dur. Şu adamlar target atıyor.
Çocuk var.
Şu yandan biz bir gidelim, tüyelim.
Yok kanka ben gelmiyorum seninle. Başka yere gideceğim.
Tamam, o zaman ayrılalım.
Ya da gitmeyelim dur. Sen neredesin? Ben direkt senin yanına geleyim.
Kanka.
Ya da gelmeyeyim dur. Şuradaki chestleri alayım geleyim.
Oh, tahta kılıcım da var. Şu adamı kesmek istiyorum acilen arkadaşlar. Şu adamı arkaladım. Arkaladım, bakalım ne olacak? Ne olacak?
Ne oluyor amına? <laughs> Bir dakika.
İki rekt atarsam öldü.
Öldün lan. Ay ölmedin. Adam öldürdün değil mi?
Evet.
Elmas var mı?
Abi yapılıyor.
Full iron set. Diamond kılıcım var kanka.
Yok ki. Kimin diamond kılıcı lan?
Beni.
Niye diamond istiyorsun?
Doğru amına koyayım. Diyor ki. Oha iki tane diamond'ım var. Oğlum bana var ya dün de iki tane diamond geldi. İki elde. Hepsinde de öldüm şimdi de geldi.
Ya.
Oğlum kılıç çıkmıyor kanka.
Hop.
Ortaya gel ya öleceğim.
Aga bir dakika, şu chestler sana, iron setim var.
Bende iron set var oğlum. Sadece zincir ayakkabı lazım. Ay zincir ayakkabı değil. Iron ayakkabı lazım. Oğlum ortaya gel ben öleceğim ya. Bak stick yok. Stick olsa direkt şey yapacağım.
Aga bekle, şu chest'i de alayım. Şu chest'i de alayım. Arkadaşlar videoyu paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gaming ailesi gücümüzü gösterelim yani. Hop geliyorum kanka.
2 saniye zayıfta katmayı unutmayın. Benim de kanalımı altta bulabilirsiniz beyler.
Aynen. Altta da onun Ömer'in kanalını bulabilirsiniz yani. Onu da abone olmayı unutmayın.
Ama beyler ben biraz Survival Games'i hiç sevmediğim için biraz video gelmez yani Survival Games'te.
Al kanka.
Bayağı bir sinirleniyorum yani. Bir hacker çıktığında o yüzden çekmiyorum.
Kılıç yaptın mı?
Kaka yapmadım stick at.
Stick yok.
Nasıl yok lan?
Yok. Gel beni takip et.
Bak böyle olunca işte stick çıkmıyor.
Gel lan.
Geliyorum lan. Şu evi almışlar mıdır?
Ya eve gitmeyeceğiz. Benim hiç kimsenin bilmediği rotaya göstereceğim seni.
<clears throat> Hemen şu chest'i almadılar diye düşünüyorum. Almışlar. Al sana kılıç. Neresin? Neresin aşağı?
<clears throat> Stick çıksın oğlum, ben stick istiyorum.
Al oğlum, şu anda kullan şu kılıcı. Buluruz sana.
Allah Allah, elimde de adam öldürürüm.
Aga ben bunları aldım. Aldım. Ama yanlarını almadım.
Yemin et. O almamış.
Ok alayım. Abi alamadım.
Lan ben alacaktım o iti.
Dur şunu şöyle yap, tamam. Biliyorsunuz ki arkadaşlar envanter düzenime çok önem veren birisiyim. Kanka çakmak ister misin?
Ben hiç önem vermiyorum.
Çakmak çakmak.
<laughs> Yok istemem ben stick istiyorum.
Al.
Oğlum bak stick istiyorum diyorum, stick.
Gel lan, buluruz sana stick mitik. Fitik. Bel fıtığı var.
Anam orada ne yazıyor lan? Okuyacağım abi. Drop area. Ne demek lan bu? İngilizce 0. Ama İngilizce var ya, İngilizce.
Sen ne istiyordun?
Stick. İngilizce sınav var ya amına koyayım. İngilizce sınavı bir girdik. Hiçbir sikim yapamadım bak. Hiçbir şey yapamadım.
Kanka.
İngilizce 0 bak. Dördüncü şey kaçtan beri on. İngilizce kaçtan beri çıkıyor lan?
Ne?
Üçüncü sınıftan mı? Dördüncü sınıftan beri İngilizce 0.
Aa, burada taş kılıç var, al. Şu anlık al. Şu anda taş kılıcı alsana.
Yok istemiyorum oğlum, bana crafting table bul lan.
Al şunu şu anlık. Seni crafting'e götüreceğim bu chestleri aça aça. Arkadaşlar zaten biliyorlardır. Crafting yerinin şu tarafta. Evin içinde yani.
Ha bu evi yukarısındaki aldın mı? Ama
Hayır, adam var, adam var, adam var. Gel babaya gülümse o zaman. Aptal çocuk. Abi hacker, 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 hacker.
gel lan piç.
Ne oldu? Amına kodum bunu.
Ben öldürürüm oğlum onu.
Orospu çocuğu.
Küfür etme lan piç.
Sen suya gitmekle büyük hata ettin. Abi bunda bir şey yoksa bana da gaming ailesinden emredemesinler.
Ananı emrediniz ki. Üş ölüyorum. Bir tane daha ok at ölür ibne. Bir daha ok at.
Katniss Everdeen.
Ne?
Katniss Everdeen.
Eşyalar benim.
Ha bak taktiğe.
Var ya kesin bunda bir şey var ha. Bak bak.
Oltayı aldım valla.
Ya ota benimdi lan.
Olta belki sana da gelmiş olabilir.
Aynen bana da gelmiş.
Bana da gelmiş. <laughs> Gel gel seni crafting'e götüreyim. Nereye gittin lan?
Lan hepsi çöp ama.
Gel <laughs> gel kanka dur. Şu ben de. Kanka chestplate.
Dur lan envanter düzenle. Allah.
Hop şunları şöyle at. Okluk yapacağım da var. Hadi gel gidelim.
Lan.
Twerk, work, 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 work.
Gel gel ama.
Gel kanka şuradaki crafting'i alalım ya.
Oğlum iyi ki fly setiz ha, yoksa öldüremeyiz. Ben direkt fly set buldum. Şu tarafa gittim ya. Orada çıktı. Ya Diamond orada çıktı.
Oğlum ben de sana kafalık verdim.
Yukarıdakini aldın mı sen?
Kanka alırız, sana bir elmas kılıcı yapalım.
Burada inşallah craft.
Almışlar.
Kanka adam var. Elmas set.
Ya siktir git oyunda sanki. Kanka demirin var mı?
Demir var kanka, iki tane.
Atsana kanka. Yaptın mı?
Yok yapmadım. Senin yüzünden yapamadım. Dur. Şimdi bak. Şimdi diamond kılıcı yaptım bak. Görüyor musun?
Aferin.
Al bu da senin olsun.
Boş eşyaları atıyorum. Bende hayvan kadar stick var lan. Neyse hadi gel gidelim. Şu üstteki chest'imizi alalım.
Hayvanlarda stick varsa niye bana atmıyorsun bir saattir?
Abi oradaki chest'i almışlardı değil mi? Hı. Hatırladım şimdi, bir tane işte gördüm. Neyse. Go challenge dedi ya. Aklı adam. Nimeti atmak günahtır arkadaşlar. Atacaksanız suyun üstüne atın.
Altın avucu atmak günah.
Hoş. <laughs> O da baskını.
Aman akıyım. O da baskı ki o da.
<laughs> Şöyle bir tane ok mu atsak lan buna? Beynine beynine. Hı? Abi. Okumuzu gördüm ya. <laughs> Gelsin gel gel. Lan! Abi ya yemedi. Adam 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 kanka adam. Adam. Oo diye kafalık sevdim seni. Sevdim seni bebeğim. Oh. Beni alabileceğini mi sanıyorsun aşkım? Lan. Git bakayım babaya. Abi yapıl yeri sıçtık kanka sıçtık. Koş. Uy yanıyordun lan. Haha. Kanka. Laglı ya adam. Bayağı laglı. Amına kodumun öldüm. Şu ekmeği yemem lazım, yemek. Kanka öleceğiz ama sana söyleyeyim de.
Bu arada arkadaşlar bugün de konuyu ekelim dedik. Amına kolumun.
Ha, geldim oraya.
Sırf ya size orası.
Bunu açamadım.
Ya.
Ya oğlum gel işte adam gibi ya. Oğlum diamond kılıcım var.
Ne kadar?
Adam gibi gelsene oğlum. Ya sikeceğim oltana. Bana yayı atsana. Kum var biliyor musun sen? Yayı at bana. Bana. Lan yayı at kanka.
Bende ok var.
Lan yayı at da öldüreyim 2 dakika. Kaç kere vurdum adama bir yer. O adam benim ha.
Söyle. Dur dur dur. Söyle. Dur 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 dur. Söyle. Söyle söyle.
Bir far dark face. Benimkine yazayım. Dark face.
Kanka bak şimdi seyret. Abi yemedi. Kaç aboneydim? 40 abone falan herhalde, hatırlayamıyorum arkadaşlar. Ha 30 aboneydim, hatırladım.
Oğlum ben 49 abone.
Kanka dal şuna.
Ya soktuğumun yayını açacağım mı bir gün ya? Yemin ediyorum. Oğlum bak çok böyle yapıyor. Kesme amına. Kesme onun. Ya niye kesiyorsun adamı?
Aldım. Niye?
Aha benim o ayakkabı.
Videodayım, ver. Öyle olsun. At lan o diamond kılıcı piç.
Ne açacağım piç. Sende de diamond kılıcı var ya.
Yayı yeniliyorum yayı.
Ya yemin bana at amına koyayım bana at.
Yayı. Attım.
Her bok bende yemin ediyorum.
Attım, aldın mı?
Çöpleri attın değil mi?
Evet. <laughs>
Oha demir kılıç varmış lan adamda.
Ben attım.
Oğlum adamsın be bizi izliyorsan.
Kalp yazalım, adamsın.
Ama keşke öldürmeseydim var ya, ben sana dedim öldürme diye. Sen gittin öldürdün.
Aga.
Ah.
Oğlum video ne yapayım? Video hızlı çıksın direkt.
Ne?
Çıksın ki hemen bir videoyu atabileyim oğlum. Atlatması bir saat sürüyor.
Videoda mısın?
Render'ı 30 dakika falan sürüyor amına koyayım.
Ben ne
Yani sevdim de o adamı.
Oğlum videoda mısın sen?
Evet.
Arkadaşlar benim adlı kanal arkadaşlar ona da abone olursanız ve bu kanala da abone olursanız beyler çok seviniriz. Ben alırım lan bu çocuğu.
Al bunu. Abi oltamı yenilemem lazım.
Ben de oğlum kaç kere adam kestim ben de bu adam.
Ya siktir git, benim hepsini de benim sayemde aldı.
Ay pardon.
Ay kız mısın sen? Ay pardon.
Ay pardon.
Ay pardon abi.
O ben alamayacağım kankiler. Sen alabilir misin oğlum sen? <laughs>
O kafalığı çıkarıyorsun.
Niye lan?
Düzgün maç olsun, al şu kafalığı.
Yardım zaten Minecraft'ta daha 2 hafta başladım lan, bir şey olmaz, alırsın beni.
Hadi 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 hadi. Videodayım. Pislik yapma.
Sen piçlik yapıyorsun oğlum, hadi hadi.
Arkadaşlar görüyorsanız gidin bunu bir. <laughs>
Siktir lan hadi.
Neyse biz bunu keseriz ya. Şimdi ben böyle alayım da.
Amına koyayım ne zaman başladın? Gel lan gel piç. Gel adamsan gel.
Lan bir de Gapple yemiş.
Adamsan gel. Oğlum seni kesmezsem. Ben de adam değilim.
Zaten adam değilsin, bunu bilmen güzel de. Piç.
<laughs> Oğlum ben eski PvP'çilerim lan, gel lan buraya.
Ya siktir git ya. Sen eski PvP'cilerden olsan ne yazar lan? Ha sen olsan ne yazar lan? Sen olsan ne yazar? Biz eski rapçilerdeniz.
Onu sikeyim. Oğlum gaza gel. Ya sikerim ama amına koydum.
<laughs>
Senin gaza geleceğin yeri sikeyim, yemin ediyorum. Yarram nasıl öldürüyorsun beni?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Seni sikmezse.
Video ben <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bye bye.